Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde çizilen savunma sanayinde tam bağımsız Türkiye hedefinde daha hızlı yürümemiz ve hatta koşmamız gerektiğinin bilincindeyiz. Küresel güç Türkiye vizyonunda hava, kara, deniz unsurlarından silah ve mühimmatlarına kadar, radar ve elektronik harp unsurlarından siber güvenliğe, motor sistemlerinden uzay çalışmalarına kadar savunma sanayinin her alanında yerli ve milliliği esas alan çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Burada asıl önemli olan alt bileşenler, kritik sistemler ve stratejik teknolojilerde tam bağımsızlıktır. Gerek Ar-Ge yatırımlarımız ve gerek bu alanda her geçen zaman artan insan kaynağımızla bu alanda emin adımlarla yürüyoruz. 18 yıl önce hemen yok denecek seviyede olan Ar-Ge çalışmaları bugün 1,5 milyar doları geçen bir harcamayla hızla ilerlemekte. Ayrıca savunma sanayinin birçok alanında sadece askeri değil, sivil alanda kullanımına yönelik birçok proje geliştirdik ve bugün temelini atacağımız bu tesis de bu anlamda önemli bir ihtiyaca cevap veriyor olacak.
Diyoruz, saygılarımızı, şükranlarımızı sunuyoruz. Bu tesisin ülkemize, milletimize, silahlı kuvvetlerimize ve Kayserimize hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle. Hadi ya Allah ya Bismillah.